bir milyon bakın nüfusa sahip birçok en az kırk elli tane ilden büyük bir ilçe belediye başkanının çıkıp da kamuoyunda özür dilemesini istemek bir, de, bir defa insan ve vicdani değil. Evet, konunuzda haklı olabilirsiniz. Gerekçeleriniz güçlü olabilir. Ama bunun çözüm yolu bu değil. Bu nedenle az önce dediğim gibi bir basın toplantısı yapılıp TÜRSAB Başkanı, Şehitkamil Belediye Başkanı yan yana oturup bu küçük bir iletişimsizlik nedeniyle yaşanmış bu olayı tatlıya bağlamalı ve o işte TÜRSAB'ın diğer kentlerdeki şubelerine, yetkililerine, genel başkanlarına, genel müdürlerine de bu konu böyle yansıtılmalı. Tabii burada yine altını çizmem, çizmemiz gereken önemli bir detay şu. Şimdi bakın hep ne diyoruz? Liyakat. Liyakat, liyakat. Şimdi siz bulunduğunuz alan, şey, kuruma, kuruluşa başkan oldunuz. Çevrenizde liyakatli isimler e, bulundurmazsanız işte böyle krizler yaşarsınız. Yani bu sözümde Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz'a. Çünkü bakın bir belediyede ben e, belediyede yıllarca çalıştım. Az çok oranın şeyini biliyorum. Yani içtimai durumunu bilen birisiyim. Bu nedenle bakın bunu emin olarak söylüyorum. Bir belediye başkanının bu tür işte yaşanan krizlerde, aksaklıklarda inanın birçoğundan haberi bile yoktur. Çünkü bu işleri halledecek kişiler belediyenin işte daha alt kademesinde görev yapan insanlardır. Onlar böyle bir turun, kaçak turun uygun olmayacağını, bu konuyla ilgili TÜRSAB'la karşı karşıya gelebileceklerini başkana ısrarla ve kararlılıkla anlatmaları lazımdı.